Remzi abi, bu köyün adı biliyorsun Bozköy. Ama yan taraftan da söylüyorlar Bozköy, Bozköy diye. Şimdi kapının önünde gölgeyi bulmuşlar. Köylü kadınım oturmuş muhabbet ediyor. Bunlar hangi televizyondan gelmiş diye tartışıyorlar şimdi. Bütün televizyon kanallarını saydılar. <laughs> Gel gidelim de kendimizi tanıtalım. Onları bu işte fazla yormayalım. Hadi bakalım. Nasılsınız?
Teyzeciğim, gölgeyi bulmuşsun.
Buldum, serinleyeyim.
Oturmuşsun. Ben de oturabilir miyim? Peki.
İsterseniz siz sandalyeye oturun, ben oraya oturayım.
Haydi misafirperverliğinde bu kadarı <laughs> bana fazla. Seni bir tanıyabilir miyiz?
Tanın, <laughs> neyimi tanıyacaksınız siz benim?
Şöyle bir o adını bir lütfet.
<laughs> Zarife Can.
Zarife. Zarife anneciğim, yaş kaç?
altmış altı.
altmış altı yaşındasın maşallah ama. Köy çok serin.
Çok serin. Biz gayrı onun serinliğinden bıktık.
Niye?
Isıcak araya azıcık yaşlandık.
Sıcak arıyorsun ama gölgede oturuyorsun.
<laughs> Oturuyorum canım.
E niye? Sıcak, aha şuraya bir çıkıver bari. Hadi kalk. Hadi.
<laughs> Çıkayım.
Kalk bir çık şuraya bir. Bak nasıl kaçacaksın gölgeye yine.
Gölgeyi istemeyen gayrı.
Ne yapıyorsun? Günlerin nasıl geçiyor böyle?
İyi be, iyi çocuğum iyi.
Ha?
Hasta hasta.
Has, geçmiş olsun, neyin var?
Şeker hastasıyım da.
E sen şimdi şeker hastasının güneşte ne işi var?
Kalp. İşte o gölgeden gölgeden geldim.
E sen diyorsun ki gölge artık bıktık diyorsun gölgeden diyorsun.
<laughs> Güneşe bile çıkamayız.
E şehrin merkezinde olsaydı ne yapacaktın?
Ya o zaman zaten belli.
Ha? Ne belli olan?
Hemen bayıl bayıl veriyorum oralarda.
Ha.
<laughs> İzmir'i hiç sevmiyorum.
Niye sevmiyorsun?
Hiç sevmiyorum sıcak orası.
Biraz önce sen dedin dur bizi böyle çekmeydin biraz, Allah bizi böyle.
Ama bir ne kadar böyle olur mu ya?
Niye?
Azıcık süslenirdik sa.
E sen pek güzelsin zaten.
<laughs> Ama güzel var.
He niye?
Hiç ben kendim beğenmiyorum.
Nasıl kendini?
<laughs> Güldüreyim var azıcık.
<laughs> Niye kendini beğenmiyorsun?
Ne bileyim ben.
Güzel olmasa Hüseyin abi almazdı.
Bak hele bak bak bak. Hüseyin dayım nerede?
Öldü.
Allah rahmet eylesin.